Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba, yine beraber yine sizlerleyim. Bugün sizlerle beraber Mahalle'de çıkan bir klasik kavgada üst kattan, yani birinci kattan olay yerine uçan dayı hakkında konuşacağız. Dayı uçarken parkurla bir hareket var, gate vault diye hareket. O hareketi yaptı ama inişini tutturamayınca aşağı <laughs> fırladı. Adam bunu alttan gazı veriyor. Aşağı gel aşağı gel diye, bu da kısa yol tercih etti. Parkurla iniş yaptı. Doğru bir iniş. Şimdi <laughs> size bu videoyu açıyorum. Ben bu videoyu izleyince her zaman gülüyorum. Acayip bir video. <laughs> Karşı komşusu da onları izliyor. O onları çekmiş izlerken. Adam alttan bunu herhalde husumetle kavga ediyor. O esnada bunu gaza getiriyor. Bu da oradan aldığı bir malzemeyi, tencere mi artık tava mı ne varsa oradan artık ona karşılık vermek için atıyor. Çünkü alttan öncelikle o atıyor bir şey. Bu da ona karşılık vermek için atıyor aşağı bir şey. Atarken dengesini tutturamayınca pat gidiyor. Bakın şöyle izleyin. Tabii ki olmazsa olmaz Türk kavgalarına küfürler havada uçuşuyor. Ben senin şuyunu, ben senin buyunu, ben senin şuyunu. Adamlar sanki böyle gay gibi. Ona sallıyor, buna sallıyor. Bak bak bak. Bak alttan biri salladı ona bir şey. Şimdi bu da tuttu. <laughs> Artık oradan böyle ne çıkardıysa, orada dolapta ne var böyle. Oradan artık böyle ne çıkarttıysa böyle almaya çalışıyor, kim alamıyor. Gel aşağı gel diye biri onu kışkırtıyor. Aşağı gel lan diyor. Bak sandalye fırlattı yukarıya. Bak bak. Sandalye fırlattı. Resmen komedi ya. Türk kavgası ya. Bak şimdi içeri gitti böyle, aşağı inecekti galiba. Üşendi orada. Daha sonrasında yine geri geliyor. İnmiyor aşağı. Veya tırstı galiba. İnmiyor aşağı şu anda. Bak. Bak oradan bulduğu şeyle dengesine sallamayınca bak reisler. Gate vault'ı yaptı şu anda. Gate vault girişi okey. Bak hareket tamamlandı ama iniş yapmayınca yani asfalda çöp gibi çakıldı yani yere. Olay yeri sonrası böyle. Şimdi Gate Vault'ı eğer ki doğru yapsaydı ne olmuştu? Şimdi Gate Vault tutorial, yani eğitimini izleyelim. Gate Vault'ı adam anlatıyor. Gate Vault, elini koyuyorsun. Ayaklarını kaldırarak böyle
Gate vault er en teknik, man oftest prøver, når man skal over en låge.
geçiyorsun. Genelde bu engel olan yerlerde yapılıyor hareket. İnerken yapılıyor. İnerken tercih edilen bir hareket.
Når man skal lære en gate vault, kan man dele den op i to.
Dayı burada hareketi doğru girdi ama açılmayı yapmayınca, açılmada kendini inişe vermeyince harekette böyle fail yaşadı.
Düştüğü yerde yaklaşık olarak bir 5-6 metre var. 6 metreden o fail'a düşmek bayağı bir canı yanmıştır. Yani eminim bu tarz şeylere daha kalkışmaz. Yani bu tarz böyle kavgalara girişmez. Artık umarım hayatını böyle sakin sakin devam ettirir. Böyle boş boş laflara girişmez. Gerek yok. Aralarındaki husumet tam neydi yani, niçin bu tartışma başladı, ama eminim ki gereksiz bir tartışmadır veya ona bir küfür etmiştir falan filan, böyle şeyler oluyor genelde. Yani oradan o fail'i verip umarım sağ salim kalkabilmiştir. Yani şimdi yaşlı bir adam böyle. Umarım sağ salim kalkabilmiştir. Çok sağlam bir fail vermiş. Ben bu videoyu izleyince gülüyorum. Şimdi <laughs> yorumlara bakalım. Yorumlarda ne yazmışlar? Dayı harbiden delikanlı adammış. İniyorum dedi, hemen uçtu. Aşağı ineceğim derken merdiven kullanacağını söylememişti. Dayı aşağı ine atlayarak şu mesajı veriyor. Kendine bunu yapan size ne yapmaz. Ama dayı burada hani parkuru <laughs> tercih etmesi iyi oldu. Hemen adamın yanına geldi. Adam da o anı beklemişti. Veya adam şunu demiş olabilir. Lan ben bunu aşağı çağırdım. Ben daha buna dokunmadan bu kendisi <laughs> kendi kendine mahvetti yani. Enteresan bir video reisler. Ben bu videoyu izleyince gülüyorum. Bu tarz videolar <laughs> arada karşıma çıkıyor. Güzel video. <laughs> İzleyeniniz vardır. İzlemeyenler varsa normal video açıp izlesinler. Sansürsüz halini açmayı istemiyorum. Çünkü çok küfürlü, çok sövüyor, çok sokuyor, çok girdiriyor. O yüzden küfürsüz halini açmayı istemiyorum. Yani boş yere videomuzdan da olmayalım yani. Engellenmesin YouTube sayesinde. Videoyu <laughs> siz açın izleyin en iyisi. Olayı anlayın. Hatta buraya bir tane de yorum siz düşersiniz. Altta bir tane yorum koyarsınız. Ya Türk insanı <laughs> beni hep böyle güldürüyor ya. Bu şehirde hep böyle tarz şeyler olabiliyor. Bu beton orman insanlara nasıl hale sokuyorsa yani anlamıyorum ben ruh hallerini. Bu tarz şeyler yaşanabiliyor. <laughs> Neyse. Neyse reisler. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.